Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Ha, merhaba. Sizin için bir şeyim var. Muhtemelen daha önce böyle bir şey görmediniz.
Bu da ne böyle?
Bu bir çeyiz sandığı. Gotik bir gelin için.
Gotik bir gelin için mi?
Çeyiz sandığı nedir?
Çeyiz sandığının içine eşyalarını koyuyorsun.
Evlenmeyi beklediğiniz zaman
Doğru.
Bu çok küçük.
Bu bir çeyiz sandığı, tabut değil. Uzun süre saklamak istediğin şeyleri koyuyorsun. Peki bu şey için ne istiyorsun?
buna beş yüz dolar ödemiştim. Bunun için temiz bir bin dolar almak isterim.
Neden?
Ha, çünkü eşsiz bir şey ve bu değeri hak ediyor.
Bu kadar değeri neden hak ediyor?
Tam yirmi beş yıldır benim elimde olduğu için ve iyi bir yatırım yaptığımı düşünmek istiyorum.
Tamam.
Ama neden bin dolar istiyorsun?